Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Bugün arkadaşlar ARKADAŞIMIN köy evine geldik. Bugün size köy evinden çekim yapacağım. Sağ olsun çekmeye izin verdi. Bugün Servet abimin antikalarını, evini, bahçesini, ocağını şu an bükme yapıyorum. Ona da denk geldik. Allah'ın sevgili ve şanslı bulayım her zaman olduğu gibi. Binlerce şükür olsun, her zaman mutlaka güzel bir şeyler denk geliyorum ben. Sağ olsun onlar da çekim yapın dediler. Başlayalım, evini çekelim Servet abinin. Burada başka ocak, herhalde burası onların değil. Şöyle bakalım, gösterelim. Çok nostaljik köy evleri. Benim en mutlu olduğum yerler yani. Doğal her şey. Şimdi şöyle geçelim. Servet abi neler yapmış bir bakalım.
Orada sormuşlar böyle böyle işte mürşit yapacak bir şey yok.
İyi abi, insanlara yardımcı olmak güzeldir. Onlar ders vermiştir okuldan da.
Yani benim, benim hanım öyle dımdım.
E ne etsin, kıskanıyor seni canım.
Sütü belaya. Ha?
Kıskanmıştır belki işi.
Lan kıskanacak ne kaldı ya?
Olsun abi.
Çocuklardan mı kıskanacak Allah Allah.
E, çocuk bocuk işte.
Belki benim çocuklardan güçlü
Kadının işi vardır, gücü varmış, ondan demiş.
Ya tamam, onda bir şey yok.
Benim çocuklardan
Fide dikiyormuş.
O şey yapmıştır.
Canım bir on dakika müsaade et.
O Servet abinin bir sürü antikası var. Bu da en sevdiğim bölümü.
Ya yazık. Abi girebiliriz, basabiliriz. Ben basın yavrum toprak burası dedim. <laughs> Abi burayı Çin'e ben Çin'e. Bu ne soğan? Bu ne samsak?
Soğan.
Onlar da çıktıydı bugün. Bu ne samsak? İşte bu ne e, şey ağacı. Abi ben onu içmeyen.
Git ya.
Doldurma mı?
Hayır.
Lan bunu bana vermeyin ya.
Dayı sen kullanıyor musun?
Ben kullanmıyorum devam.
Komşunun yeşil ağacıdır yıllardır.
Ne güzel sigara içmeyen biri.
Sigara içilmem canım.
Allah şükür yarabbim.
Yalnız köyden nargım kırıldı. Rabbim bu sene ısıcağı çok verdi.
Aynen. Sizin, se
Burası serin olmuyor mu?
O ası da buraya inmiyoruz ya. Yukarıdayız.
Ha, yukarıdasınız.
Sizin sebzeler nasıl?
Çok güzel.
Oldu mu? Kimisinde olmamış. Başarılı bizimkiler de güzel.
Çok güzel. Ee, bir fasulye ilk dökümünü yaptı. Fasulye ondan sonra. İlkini bir kuş daha yedi. İkinci de topladık.
<laughs>
Bir çocuk baldız gibi topladı. Bir de biz topladık komşuyla.
Bugün ben ilk topladım fasulyeden daha.
Komşuyla. Bizimki de çok güzeldi.
Börülce ilk defa topladım bugün.
Bize kalmadı mı?
Bizim kaçıncı toplayış ya.
Ha?
Ama şu anda
Bize kalmadı mı?
Gel götür. <laughs> Daha ilk topladım bugün.
gördüm fasulye saramaya başladı.
Bir daha ikine sen topla. Bugün ilkini ben topladım.
Sıcak sıcak sıcakta.
Domateslerimiz çok güzel. Biberler çok güzeldi. İşte geçen baldız gibi gelmiş kızlarına. Dedim toplan götür. Bir işte gayına topla dedim. Bundan sonrası bizim kaldı dedim, dizeceğiz.
İşte bizimki de öyle. Bizimki de dolu vurdu ya.
Gö internette gördüm ben.
Mahvetti ortalığı. Bizim domatesler olsa kış etti.
Geçenki yağ, yağmur olmadı size.
O ara moralim bozuldu, çekmedim dolunun vurduğu yeri.
He ya, dolu düştü ya.
Sonra eve geldim, Allah'tan gelen ne diye üzülüyorsun dedim.
Mahvetti.
Sen
Zorla topladık.
Şimdi de maşallah yeri düzel.
bahçeyi çek. Bahçeyi çektin mi?
Çekeceğim birazdan bahçeni.
Domatesleri çek bakalım bir.
Daha onları da çekeceğim.
Ha.
Senin bahçeyi çekeceğim. Antikalarını çekeceğim.
Şey yaptım ya geçenlerde. Benim toprakta gübre yok daha.
Abi bak bir tane ilaç yoktur burada.
Dinlenmiş toprak ya.
Gübre.
Biz güvercin gübresi verdik.
Arkadaştan kuş gübresi aldım.
Yakar.
Kuş gübresinin varili doldurdum iki yüz litre yarısını.
Vallahi bol bol su vereyim. Abi ne yapayım, şeyden sonra düzelmedi.
Suyu koydum.
Doludan sonra.
Azot gübresini de attım içine.
En güzel hayvan gübresi.
Doludan sonra öldü diye bunları verdi ya.
Kapağını kapattım. Üç güneşte beklettim.
Canlandırmaya çalışayım doludan sonra.
Ondan sonra olur ölmez.
Her gün gübre.
Gözlerini hep kırdı, biberlerini ver ya.
Kapağını bir açtım.
Geçen sene
Evet Servet abicim, anlat bakalım.
yüz yüz elli senelik gaz ocağı.
yüz yüz elli senelik.
He.
Oo, tam antikacı Servet abim.
yüz seneden aşağı değildir. Daha önceden bunlar bak pistonlu pompalı.
Hı hı.
Hani böyle tüpün olmadığı zaman.
Ha, değişik.
Babamın değil, dedemin. Babam şu anda doksan yaşında olacaktın yaşasa.
Dedenin.
Yani yüz elli senelik turpancı su tası.
yüz elli sene. Su tası mı? Aa, yakından bak ha.
Karamaz, ağamaz, saramaz. Madenini bilmiyorum.
Bakır değil mi bu?
Hiç bakır değil. Bildiğin bir maden.
Allah Allah. Değişik bir şeymiş.
Üzerindeki üzerindeki şey, Müfit. Şu yandaki düğmelere basıyor bir.
Abi.
Çift düğmenin dıştan yana, dıştan yandaki düğmeye basıyor çift düğmene.
Hmm.
Bak üzerindeki işlemeleri görüyorsun. Ha bunlar da ebeden dededen kalma antika.
Hı hı. Antika. Sen tam antikacımsın benim babam gibi. Söyleyeyim. Sen çekmiş uçum.
Dedemin atlan çanı.
Sen boyun daha uzun. Oradan uzakta dur ki yakışalım.
He Müfit bu benim balıkçı şeyi. <laughs> Önceden gidiyordum işte Selma.
Balığa da mı gidiyorsun abi sen? Bak.
Eski Norveçli ya. Nor
Selma her şeyi bitirdi.
<laughs> Ya bak bakır tencere var bak yukarıda.
Antika e, dedim dedemden kalma tüfekle.
Yazılı gördün mü? Bakır öyle.
Bize bir zarar olmaz değil mi bunun?
Ha onlar da mı dedenin?
Yok.
Bir zarar olmaz değil mi?
Servet abi antikayı seviyor.
Ha, ebeyi dedeyi çok seviyorum.
Bak.
Ondan gaz lambası.
Gaz şeyi var. Tabii. Bak.
Gazlama. Onlar yeni, bu çok eski bak.
Hı hı.
Bu yeni bak.
Bak.
Başka neler var? O tarafı da bak.
Bak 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 gel.
Mürşit orayı da çek.
O daha yirmi senelik, bu yüz senelik.
yüz senelik.
Aynen.
Oo.
Zaten aynalı zaten ya.
Ebemden kalma.
Aynen.
Aa.
Ya içindeki de benim güneş enerjisinin şeyi, garanti belgesi.
Garanti.
<laughs>
<laughs>
İbrik mi şu en üstteki?
İbrik. Bakır ibrik soba üzerinde kullanılan löküs.
Dökül.
Evet.
Optimist. Yani o zaman öyle diyorlarmış. Bu da yüz yıllık vardır yani.
Heybe kimin abi?
O H B normal e, dokumacılardan gelme.
Ha.
Onun tarihi yok.
Çömçe.
Kahve kavurma şeyi.
Ha.
Kahve kavurma mı?
Kahve kavurma şeyi bu. Kahveyi közde bundan kavurlarmış.
Ha. Bir şey daha gördük.
Orak. Bu ne işe yarıyor?
Ot biçmeye.
Ekim için.
Ha işte şimdiki eskinin döver biçeri bu.
Ben ondan çok içtim.
Aynen.
Şimdikinin yani.
Ya ben çocukken annem gibi daha hala içiyordum. Daha biz bırakalım ne oldu o orak bırak.
Yani.
Vallahi daha önce on on beş sene oldu.
Yukarıdakiler zaten asırlık bakır kap.
İyi ki de bilmiyorum ki.
Aynen.
Bilmiyorum. Daha ilçede olduğumuz zaman içerdik.
Hep anadan babadan kalma.
Elimizde. Benim annem içti. Herkes biçer içiyor. Benim annem.
Küpler, peynir küpleri.
Ha küpler.
Mürşit.
Tekne de var bak orada.
Tereyağı şey değil mi?
Tekne.
Hamur mu
Maya
Tereyağı teknesi değil mi?
yoğuruyor?
teknesi.
Maya teknesi mi?
Evet. Hamuru ilk yoğurmadan önce maya yaparlar bunu.
He.
Ağaç mı bu?
Hakiki çam.
Çamdan. Ha.
Hakiki çam. Ee, bunun tarihini bilmem de bu da herhalde seksen doksan yaşında vardır.
Yapıyor musun Selma sen bunu hamur?
He, Selma abla çok seviyor o işleri.
Ay ben severim bunu.
Ne diyorsun sen ya?
Bak ne kadar güzelmiş.
Bildiğin şey ya çam.
Çam bak göreyim ne güzel antika. Küpleri nereden aldın abi sen bunları? Hep atadan mı kaldı bunlar?
Anamdan babamdan kalma.
Ha.
Ee, şey Tarhana bulgur
İçi kalmadı.
Ha içine koyuyor.
giren küpler.
Şu yerel küpler.
Peynir giren küpler. Bunda tabii peynir o zaman onlara giriyormuş.
Peynir de bunlara giriyormuş.
Peynir küpü, bulgur küpü.
E bunlar da hiç bozulmuyordur. O, organik ya bunlar hepsi.
Hiçbir şey olmuyormuş.
Orijinal.
Tabii tabii.
Bunlara da tarhanasını bu eskinin buzdolabı.
Aynen.
Hmm.
Doğru canım, önceden testiye koyarlar suyu buz gibi olsun diye.
Tarhana. Ha, bunda ne bitlenir, ne böcelenir, ne kurtlanır.
Benim dedemde var da yoktu dede.
Aynen.
He. Makina her gelin kızın rüyası.
<laughs> Senin kızın
He.
Satine dikiş makinesi.
rüyası.
Bu da hiç yoksa altmış yetmiş yaşında vardır.
Tam antikacı Servet abi.
Aynen.
Aynayı sorarsanız ayna da.
Aynada <laughs>
<laughs> Bak biz şuna yazılı diyor.
Ayna iyi.
Burada ne diyorlar o bakıra? Hangi mi diyorlar biz ona?
bak
Bakıraç.
Bakıra.
bakraç.
Ha biz ona hangi diyor.
Bakıraç. Bu alüminyonu, bu sonradan çıkma, o
Aynen.
Bak bizde ne diyorlar onlara?
hakikisi eski.
Yazılı.
Bizde öyle bir şey.
Yazılı ne dersen anlar mısın? Yazılıdır.
Yoğurt satıyorlar onlara diyor.
Yani yoğurt, eskiden yoğurt satarlardı.
Heh.
Teşekkür ettik Servet abicim.
Servet abi çok teşekkür ettik.
Ben teşekkür ederim.
Sağ ol.
Her zaman.
Vallahi çok...
Yapmaz ki.
Evet ateş yanmış. Bu ateş sönecek mi abla hepsi?
Bu ateş sönecek, küllenecek, hamur gelecek.
Ha. Ha. Ha içini çekeceksin, ateşi alacaksın değil mi orada külü?
He, alacağız onu.
Ha, ben hiç bilmediğim için soruyorum.
He.
Daha ilk defa taş fırın gördüm bak. Yakından. Ben çekeceksin. Oo iş <laughs> zormuş bu iş.
He.
Tabii o senin bilgini burada.
Ha, burada ekmek ocağı yapmışlar arkadaşlar burada da.
Yani şurada.
Ekmek ocağı, kışlık soğanları.
Ya şöyle de gelebilir, buradan da
Ablamız burada bükmelik hazırlıyor.
Bak.
Hamuru mayalamış.
Onun için e, şuradan şöyle gelip de yani şuraya diyelim ki şuraya kadar beş basamak yüksek.
Hamarat Hatun. Evet, Servet abim ne iş yapıyor burada? Bir de Servet abinin bahçesine bakalım.
Tamam. Şuraya hafiften bir sandık yapıp
Abi patates mi diktin sen bu çuvallara?
ha, patates.
Ha.
Yol çok.
Bakalım başka neler yapmış Servet abi. Gel abi sen de bak bahçeye. Kabak ekmiş.
Tabii canım.
Hangi kabak acaba bu? Aş kabağı mı bal kabağı mı?
Kış kabağı.
Kış kabağı bilmezler abi burada. Ben diktim, dur ben farklı nasıl olacak bilmiyorum. Renkli farklı çıkmış herhalde, toprağından değişik.
Acır bunlar acır.
A yok kabak, aş kabağı abi onlar.
Ha, kabak doğru.
Burada aş kabağı diyorlar ya. Biz dolma kabağı diyor.
Tamam kabak burada.
Kabak. Ha. Başka neleri varmış Servet abi bakalım. Ha, bostana doğru gidelim.
Abi diyecekler her seferinde bu abin çıkıyor karşımıza diyecekler.
He abim fenomen oldu diyeyim artık. Ha domates bunlar da hastaymış ya bizimkiler gibi. Ha burada biraz bir patlıcan dikmişler. Fas, ha börülce bunlar. Börülce. Burada neler var? Fasulyeleri var. Renkli fasulye mi acaba bunlar? Ha mor fasulye. Evet mor fasulye. Ha buraya ayrı patlıcan dikmiş. Evet. Güzel.
Biberler. Hmm, şurada da fesleğen. Oh mis gibi fesleğenler.
Evet, domates değil.
Ha, pembe domates mi o?
Vallahi rengi kırmızı duruyor. Ulan bir tane.
Ye ye, bostanın ilk ürünü.
Kırma değil mi?
Yok.
Ha, sizin domatesler de hasta olmuş Servet abi.
Neyse.
Ha, bizimkiler de hasta abi ya.
Bak.
Ha.
Tutmuyorum şimdi salata yapmaya.
Domatesi benim de üstü dolu ama hasta.
Vermedi mi?
Eren yeni yeni ermeye başladı bizimkiler.
Bundan mı?
Yok, farklı bir domates.
O siz şeydir.
Ben şey fideleri hazır aldım ya. Hepsi değişik. Bizim hiçbir şey diktiğimiz olmadı biliyor musun? Hep değişik değişik ürünler.
Bak işte. Zaman geçti mi çatlıyor, çürüyor.
Hı hı. Yarın ben de toplayacağım işte.
Toplanmadım böyle gidiyor, ölüyor bunlar.
Tabi vaktinde dediğim gibi toplayacağım. Domatesi demek herkesin hasta. Tek bizim değil.
Hepsi öyle ya.
Bizimkin değil.
Ah acı.
Acı mı? Yiyeyim. Ben de yiyeyim dur ben.
Düzgün tut.
Hı hı.
Ben şu transit sokun da.
Hı? Fransız şeydi.